Merhabalar.
Ara.
Ne o şey Cansu şey. Bak biz şu an birinciyiz.
O kale.
Merhabalar.
İkinci kim?
İkinci, ikinci işte Araf. Sen bilin Araf var ya, Araf. Arat.
Hadi belki neyse.
Ya on bir ya da yirmi, en fazla yirmi bir liraya çıkar.
Mal gibi şnorkel takıyordu ya.
Şnorkel.
Evet. Bak şnorkel.
Ya o, o biziz Cansu.
Öğrendi geldi. Öğrendi geldi.
Biz sağdakiyiz.
Oynuyor.
Onlar rakip de soldaki.
Güzel oynuyor ha. Öğrendi geldi.
<laughs> Kendi kalesine gol attı.
<laughs> Ben.
Ya şu an evet kendi kalesine gol attı. Ha.
Ya bu çok güzel oynuyor.
Sen kötü oynuyorsun. <laughs> Sen niye donatıp diyorsun ki Cansu alttan vur. Rakip aa, bayılttı seni. Aa, bayıldığın halde vurdun. Çok saçma.
Evet.
Normalde böyle bir şey olmuyordu kafa topunda.
<laughs>
Boyuna bak kullandı. <laughs>
Mantıklı.
Gol, mükemmel bir gol. Oley.
Adam çok güzel oynuyor. Öğren de gel diyeceğim ona.
Can sen bir gol atmışsın, <laughs> adam beş gol atmış.
Gerçekten mi?
Evet. Bak sen busun. O bu. <laughs> Sen sağdakisin ya. Sağdaki şeye bassan. Bir. <laughs> Vurursa gol olur dedi. İkisi de vurdu. Gol olmadı.
Bana kötü oynuyor diyor işte. <laughs>
Ama Mehmet de oynadığında on bir yedi durumda yani ateş topu oynadığımızda on bir yedi.
Çünkü bu güzel oynuyor.
Yok.
Sağ küçük sağ küçük. Tın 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 tın.
Sen ateşli topu iyi oynuyorsun galiba. Aa, küçük kaleye de küçük kaleye gol attı.
O kadar iyi oynuyor ki yani.
Küçük kaleye gol atabilir ama yani zor.
Ya o kazandı.
Ne kullandı?
O kazandı.
Ha.
İstersen herkes iki oynuyor.
İki mi?
Hı hı.
Ha, ben iki tane oynuyorum. Ama yalnız bayağı taraftarımız eksildi. Bir de puanımız, puanımız çok eksildi. Senin yüzünden.
<laughs> Çok güzel oynuyor.
Alkışlıyor.
Almış.
Benim çok güzel olmuş ya. <laughs>
<laughs> Kaçıncıyız biz?
Biz birincilikteyiz işte. Ama senin, senin sayende düşeceğiz yani birincilikte.
Bir şey olmaz.
Ama şu an bizim şeyimizde e, şey olarak bizim ligimizde birinciyiz. Ligimizde. Kendi ligimizde birinciyiz.
Niye ağlıyor?
Ya bilmiyorum, gol attığı halde ağlıyor. Ya bu ne ya?
Ha, sana yapmış gibi yapıyor.
Ha, olabilir aslında.
Aa, oynayan pislik ha.
<laughs> Küçük kaleye kendim gol attım.
<laughs> Küçük kaleye koy at, gol attım kendim.
Ya bu ne ya? Çok defansla bekliyor. Ben de defansla bekleyeceğim. Şöyle şunu atayım.
Ben bütün düğmelere basarak bir tane gol atmıştım.
Olmadı. Ya kötü vuruş. Ben vuruşuma mı dedi, onun vuruşuna mı? Bak ona alarm geldi.
Neden?
Ya çünkü çok kalenin önünde duruyordu. Ben de öyle yapacağım. Öğren de gel. Sen bana, sen bana kötü mü oynuyor dedin?
<laughs> Kafamda gol oldu.
Ya bu ne ya? Gol olmuyor ki hiç. Alttan vuracağım ben bu sefer.
Sen niye onu kullanmıyorsun? Sen de yok mu?
Lan. Nasıl yaptı? Dur.
on iki sıfır mı?
Evet ya, bu adam çok pro oynuyor. Karakter de zaten iyi.
Bir şey diyeyim, bu adam senden büyük oynayan adam.
Karakter bence de.
Oley hadi at. <laughs> Ben bence senin yanında durmayayım ben çünkü şans. Ay şanssız.
<laughs> Şanslı.
<laughs>
Ha bir de gülüyor ya. Öğren de gel diyeceğim. Gol bozuk değil. Gol bozuk. Gol bozuk. Gol bozuk. Ha, gol bozuk.
Tam bir pislik.
Ne ya, pislik demeyi çok seviyorum.
Hı?
Pislik demeyi çok seviyorum.
Ben de
Mesela gizlice video çekiyorum. Pislik kesin ne yaparsın? Mesela gizlice video çekiyorum mesela.
bilmem.
Neyse.
Ona öğrenme de geldi.
Öyle. Ya gol bozuk diyecektim. Neyse. Bu sefer ben bir tane daha oynayayım. Çünkü sen iki tane oynattın.
Hı?
Tamam yine.
Öğrenme de geldi. Öğrenme de geldi.
Bir de Pepsi'lerden şey Can, Cansu biz Pepsi'lerden kapağının altında kırk elmas kazandık bu arada arkadaşlar. Size de söyleyeyim ya. Pepsi'lerden gerçek oluyor ama hepsi de değil. Gol bozuk değil. Tamam. Başlangıçta gol bozuk.
Kol bozuk. <laughs>
<laughs>
Aa, seninkinin aynısı. O da şunu gelmiş. Su olarak.
Ama karakteri aynı değil.
Evet.
O iki tane özel güç kullandı.
Ben kim olduğumu şaşırdım.
<laughs> Niye dans?
Ben aynı karakter olsaydım kim olduğumu şaşırdım.
Başlangıçta, başlangıçta çok şanslısın diyor.
Ne diyor? Ben?
Aslında şanslı değil. Üç tane özel güç kullandığı halde ben hiç özel güç kullanmadığım halde onu yeniyorum bu sefer.
O zaman şanssız.
Yok o şanslı değil, o iyi oynamakta. O kadar iyi oynuyorum ki ligi, kendi liginde bile
Dedim bunu oynayan adam iyi biri. Bunu oynayan adam iyi biri. Daha deminki kötü biri.
yok, kötü biri değil. İyi oynuyordu.
Kötü biri. İşte kötü biri <laughs> o yüzden.
Ha, iyi oynadığı için bu kötü biri. <laughs> Bu da kötü oynadığı için iyi biri.
<laughs>
O zaman ben de zaman kötü olayım. Ay kötü oynayayım, iyi biri olayım. <laughs>
Mesela daha demin oynayınca kötü biri.
Evet, pil tasarrufunu açmak istiyor musun?
Ama topu almaya çalıştı. Evet, bu adam kötü biriymiş evet. Bu adam çok kötü biri.
Dur öğrenle gel diyeceğim. Bu bir de gol bozuk değil mi ki? Gol bozuk.
O okuyayım, okumayı biliyor mu?
Biliyordu yani.
Bence bilmiyordu.
Sen de biliyorsun yani sonuçta.
Hayır ama Özgür gibi çocuktur bu. <laughs>
O kadar da değil yani. Cansu iyi oynuyor yani kötü, o kadar da kötü oynamıyor. Baksana sekiz altı. Ben kötü oynamıyor yani. Ben ben kötü oynuyorum. Sürekli zıplarsa ben her zaman yerden atarım. Ama burada zıplamak lazım. Yoksa gol atacak.
Adam sus ya. Ben ben sus diyeyim mi?
Hı.
Evet tam dedim.
Sus yok ki.
Hemen tam diyor.
Ha şöyle.
Evet.
O var. Dur hatta onu diyek.
Nasıl lan?
Ama onu spikere mi diyeceğim? Adam konuşmadı ki. Neyse. Dur nerede? Nerede? Ha burada. Ha puanı iki katına katlıyor.
Ya ben
Evet. Puanı iki katına katlamak için reklam açtık. Cansu beğendin mi reklam?
o da
Evet. Reklam açtık. Oo. Artık altı. Şimdi Cansu oynayacak. Cansu kısalık geçecek mi?
Neden?
Kara kızlara geçecek.
Tamam.
Ya istersen.
Tamam.
Şimdi seçelim arkadaşlar.
Kız karakteri yok.
<laughs>
Hele ben kız karakteri almadım. O kartlardan böyle paket açılımlardan kız çıkıyor. Aha bak bu. Yani bu aslında iki tane kız var ama bu daha iyi. Yani bunu daha güçlü. Daha güçlü. Yani bu daha iyi futbol oynamak için kullanılabilir. Oynayalım.
Oyna başla.
üç üçe bak. üç elması basın. Ya bu on beş tane enerjisi varmış.
Ben başla.
Ah. Oh, oh, bagaj kapısı da. Bacağım morarmış Cansu.
Hı hı.
Ha, bacağım morarmamış.
Ben, ben hep bacağımı ısırıyorum ya, bir şey olmaz.
İyi yapıyorum.
Hayatı yap.
Cansu'nun yine şakalar tuttu.
Yani.
Bacağını ısırsaydın ayağın e, dişin izi olurdu Cansu.
Pislik. Bak.
O diş izi değil ki Cansu, o yara izi.
Hayır Yusuf ben onu daha sabah ısırdım. Erkeğe karşı oynuyorum. Hayır. Aa, kız sesi varmış o güzel.
Cansu ya çok kötü oynuyorsun. Hmm, önce özel güç kullanarak yapalım. Cansu da özel güç kullanmayı öğrendi yani artık. Artık pro yani.
Daha demin de çok kötü oynuyor demiştin.
Ve artık pro derken yani hiç iyi oynamıyorsun. altı bir ne? Allah aşkına. O ben on iki bir ne yedim ya. O iyi oynuyordu. Bir de onun karakteri de iyiydi. Bakan bacağını ısırmış mı? Hayır Cansu ısırmamış.
Isırdım.
Isırmamışsın.
<laughs> Böcek ısırdım.
Ama böcek ısırmış olabilir. Yani iddiaya gireceğiz.
Evet, güzel bir şut.
Cansu ayağını ısırmamışsın. İddiaya girek mi? Ayağını ısırmadıysan, ayağını eğer ısırdıysan bana bana para vermeyeceksin. Eğer bana ayağını ısırdıysan bana para vereceksin.
Kız şunu erken mi tıkıyor?
Şunları mi takayım?
Evet. Aa, daha kaleme girmemiş.
Tamam, maç bitsin.
Daha kaleme girmemiş, ben de onu dövüyorum.
Oo Cansu havalara bak havalara.
Bilmeden oldu, bilmeden oldu, bilmeden oldu.
Ya bir de benim benim oynadığım kişinin karakteri iyi, iyiydi yani ama eskisinin yani. Yani birinci oynayışı. Gel Cansu şimdi oturma odasına gidelim.
Bir de bayağı içecek harcadık.
İçecek?
İçecek.
Nasıl yani?
Ya bildiğin içecek ya, enerji içeceği. Enerjimiz bitince bekleyin tabii.
Ay burada mö satılıyormuş.
Ne?
İnek yani. Resmen ay bize inek.
Gerçekten.
Basayım mı?
Yok ya, taraftan eksiksin. Kamera arkası. Biraz taraftarım eksildi. <laughs> Bu da kamera arkası. <laughs>
Hadi.
Ha, bulundu. Ondan sonra da oyunu bırakak yani.
Tamam öğrendik tamam ya. O adam güzel oynuyormuş ya. Kanatları var çünkü.
<laughs> Kanatları uçum ama uçmuyor ki Cansu, sadece kostüm yani.
<laughs> Biri bir o yüzden.
İki bir. Şapka çıkarmış gole. Yaz bak, bunlar senin taraftarın.
O taraflar.
<laughs>
<laughs> La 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 la.
Galatasaray verse Galatasaray, o da Galatasaray seçmiş. <laughs> Galatasaraylılar.
<laughs> Ben de Galatasaraylıyım.
Ya Galatasaray ben seçtim. Ben Galatasaraylıyım. Seni bilmiyorum ama.
Ben de Galatasaraylıyım. Artık. Git lan şuradan. Git lan. <laughs> Çok kale durdum, çok kale durdum. Güzel oynuyor muyum?
He?
Güzel oynuyor muyum?
Güzel mi oynuyor?
Niye top attığımda öyle dedin? <laughs>
Yani şu an altı beş yani. Şu an adama tek bir tane fark var. Ondan da bir şey olmaz. Benim de daha yer tam yarısına geldi. Yok son kırk beşten değil. Dur.
Ama çok orada durdu. Kırmızı kart yesin.
Ya seni de kalenin önünde tuttu. Kırı, sarı kart yiyor öyle ya, bir de donuyor oyuncu. Yani sen öyle bir özel güç de var ama yani şu an özel güçler kısmında öyle bir şey yok yani, seçmedim.
Çok güzel oynuyor.
Ben yenmiştim şu an. Sen bile o adam beş gol attıysan ben kaç gol atardım. Ya ben kazanırdım.
Hı, bundan sonra zıplamayacağım.
Cansu benim beni en son sıralara düşüreceksin. O kadar iyi oynuyorsun ki, o kadar iyi oynuyorsun yani, o kadar.
Ha tamam tamam. Hı hı.
<laughs> O kadar proca oynuyorsun ki.
Evet.
<laughs> Cansu ne yapıyorsun? Allah.
<laughs> Tuşlara basarak onu yenmeye çalışıyorum.
Cansu kafayı yedi.
Kol bozuk de. <laughs>
Havada, ayak da havada.
<laughs>
Allah, yine reklam çıktı.
Aa. Havadayken öldüm.
Görüşürüz. Bay bay.